Herkese merhaba. Ben İlker Akanter. Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yaklaşık 2 haftadır içerik üretmiyorum. Çünkü ülkemizin içinde bulunduğu bu aşırı üzücü durum nedeniyle elim hiçbir şekilde kameraya gitmedi. Hatta kameranın şarjı bile bitmiş bekleye bekleye. Bir yandan da şarjlayarak çekiyorum bu videoyu. Öncelikle depremde hayatını kaybeden tüm kardeşlerimize Allah rahmet eylesin diliyorum. İnşallah mekanınız cennet olur. Depremde yakınlarını kaybeden ve yaşayan insanlara da başsağlığı diliyorum. Allah sabır versin hepinize. Cidden çok zor. Yani bu başına gelen bilir diyebilirim. Bir de bekara karı boşamak kolay diye bir laf vardır. Başına gelmeyen insan bilmez. Allah'ım hepinize gani gani rahmet eylesin. Eğer yukarıdan bizi izliyorsanız sağ kalanlara da gani gani başınız sağ olsun. Allah'ım sabır versin diyorum. 2 haftalık bir süreçte dediğim gibi hiç içerik çıkarmadım. Ama hayat maalesef devam ediyor. Baktım diğer kanallara artık içerik üretmeye başladılar. Dedim ben de bekleyen birkaç tane fikrim vardı. Bunlarla ilgili içerikler üreteyim istedim. İlk üreteceğim içerik Steam Deck'te hangi aksesuarları kullanacağım? Kullanacağım diyorum. Çünkü maalesef Steam Deck daha elime geçmedi. Evet, aldım. Kendi Steam Deck'im var artık. Ama şu anda Amerika'da. Amerika'dan buraya Allah'ın izniyle Mart ayında gelecek. Geldikten sonra bu aksesuarları kullanmaya başlayacağım. Ama Mart sonuna doğru gelir diye tahmin ediyorum. Daha bir ay sizleri bekletmek istiyorum. Çünkü birçok takipçimin Steam Deck'i var ya da almak istiyor. Ve Türkiye içinden de temin edebilecekler. O nedenle ben seçtiğim ve aldığım aksesuarları tanıtacağım sizlere. Şimdi bildiğiniz gibi Steam Deck'te de aynı Nintendo Switch gibi tek bir Type-C port var. Şimdi Steam Deck içeriklerini Steam Deck olmadan çekmek ayrı bir ironi. O yüzden kusura bakmayın lütfen. Şimdi bu elimde gördüğünüz Steam Nintendo Switch, gördüğünüz gibi tek bir tane Type-C portu var. Steam Deck'te de aynı ve siz buna şarj aleti bağladığınız zaman USB hard disk takamıyorsunuz. Yani external SSD dediğimiz harici bir disk takamıyorsunuz. Ya da ne bileyim bir tane hub almanız lazım. Çoklayıcı yani. Type-C'den bu hub'ı bağlayıp ondan sonra işte diğer cihazlarınızı üzerine takmanız gerekiyor. Bunun ne gibi bir dezavantajı var? Hub'lar genelde 5 gigabit bağlantıya sahip. Siz 10 gigabitlik bir NVMe SSD bağladığınız zaman harici olarak 350, 400, 500 MB arasında sıkışıp kalıyorsunuz maalesef. Ve bunun en büyük nedeni bu cihazın üzerinde tek bir adet Type-C port olması. O nedenle ben bunu çoğaltmanın bir yolunu buldum. Hem de çok basit bir şekilde.
Bu arada videonun başındayken şunu da söyleyeyim. Videoyu izlemeden soranlar olacaktır. Videonun açıklama kısmında bu incelediğim ürünlerin hepsinin satış linklerini vereceğim. Siz baktığınız zaman satışı bitmiş ya da satıcı satmayı bırakmışsa bilemem. Ben alırken vardı, videoyu çekerken de var. Aldığım linkleri paylaşacağım. 2 adet Type-C adaptör. Çok ucuz bunlar. 50-60 lira bir şey. Bu da bunların %95'ini AliExpress'ten aldım. 20 bir iki hafta kadar da bekledim gelmesini. Şimdi şu elimde gördüğünüz bir ucu Type-C erkek. Arkada da iki tane Type-C dişi uç var. Bu işte bir adet Type-C'yi iki adet hale getiriyor. Peki bu hub görevini görmüyor mu? Görmüyor. Çünkü yanda okuyabilirseniz bir ucu USB 3.1, bir tanesi USB 2.0. Peki bu ne demek? USB 2.0 olan üstteki uca siz Steam Deck'in şarj aletini takacaksınız. Adaptörünü takacaksınız. Bu sadece elektrik alıp besleyecek. Çalışıyor, denedim. Alttakine de external hard diskinizi bağladığınız zaman hem yüksek hızlı veri aktarmış olacaksınız hem de cihaz bir yandan da şarj olmuş olacak. Ben klavye mouse kullanacağım, USB kullanmak istiyorum diyorsanız o zaman tabii ki yapacak bir şeyiniz yok. O zaman hub kullanabilirsiniz. Ama ben Steam Deck için Bluetooth klavye mouse öneriyorum. Zaten cihazın Bluetooth'u var. Niçin USB adaptörlü bir şey alasınız? Ve bununla eğer TV out yani HDMI çıkışına ihtiyacınız yoksa şu adaptör işinizi görüyor. Ama ve lakin şimdi Steam Deck'in de üst tarafında ya bu Type-C. Bunu böyle taktığınız zaman açıkçası biraz sıkıntılı olabiliyor. Bakın kırılma, oynama riski var. O yüzden ben bir adet de U adaptör aldım. Bu şekilde. Bir ucu dişi, bir ucu erkek. Bunu şuraya takıyorum. Type-C. Siz Steam Deck olarak düşünün bunu. Tekrar söylüyorum. Taktım buraya. Tabi Switch'te de kullanabilirsiniz. Ama Switch'te external disk. Gerçi oyun kurarken kullanabiliyorsunuz. Şu parçayı da aşağıdan takıyorum. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi L şeklinde bir adaptör. Buradan da kabloları takıp uzattığınız zaman bu şekilde Nintendo Switch. Hala Nintendo Switch çünkü elinde Nintendo Switch var. Steam Deck'i kullanabiliyorsunuz. Şu iki adaptörü bu şekilde takarak kullanabilirsiniz. Benim en büyük eleştirim Steam Deck'e tek Type-C'nin olması. Rakiplerin hepsinde 2 ya da 3 tane var. Niçin sen bir tane kullanıyorsun arkadaş? Koy 2 tane. Eline mi yapışacak? Değil mi?
Bu ikisi benim bu pakette aldığım bana göre en önemlileri. Steam Deck sahibi herkesin bundan alması lazım. Gelelim ikinci aldığıma. Aslında bunu tam olarak Steam Deck için almadım ama Steam Deck'te kullanırım. Çok geç geldi bu. Bir buçuk ayda falan geldi. Bunu Amazon'dan almıştım. Bu NVMe SSD soğutucu. Saf bakır. Şöyle göstereyim. İki tane var geliyor. Bir yüzü arka, bir yüzü ön tarafını görmek isterseniz diye. Saf bakır soğutucu. Aldığınız external bir disk kutusu NVMe. Disk ısınıyor değil mi? Hem Windows kullanıyorsunuz hem oyun çalıştırıyorsunuz. Disk ısınıyor. Ha işte. Şu bakır bloğu üzerine koyup arada tabi termal pad'i falan da var. Yani paket güzel. Pahalı yalnız, onu söyleyeyim. Bu şekilde termal pad'le geliyor. İçinden lastikleri de var. SSD'ye tutturmanız için. Ya da siz başka bir şekilde de bunu tutturabilirsiniz. Normal lastikle de tutturabilirsiniz. Fark etmez. İçinden bu şekilde lastikler de geliyor. Gördüğünüz gibi. Bununla Steam Deck'te kullandığınız SSD ısınan bir SSD ise bunu ama bilgisayarda da kullanabilirsiniz. PlayStation 5'te de kullanabilirsiniz. Yani NVMe disk takacağınız her şeyde kullanabilirsiniz. Notebook'larda sorun çıkartır. Çünkü yüksek. Bunu notebook'ta takamazsınız. Bu arada Steam Deck için kullanacağınız ya da herhangi bir şekilde kullanacağınız harici SSD kutusunun da kapağını bunu taktığınız zaman %95 kapanmaz. O kapak yerine bunu kullanacaksınız. Bu benim aldığım ikinci şey. Çok elzem değil. Üçüncü aldığım görsellik. Sticker. Şimdi internette Steam Deck ile ilgili içerik üreticilerin %90'ında görmüşsünüzdür. Steam Deck'lerin üzeri şekil şekil pavyon gibi. Dedim ki kardeş benim ne eksiğim var. Ben bu modeli beğendim. Bu arada zibiliyle farklı model var. İstediğinizi alabilirsiniz. İçinden iki parça halinde geliyor. Daha doğrusu iki taraflı geliyor. Tek sayfa üzerinde. Ha değilmiş. Ayrıymış. Ben ilk defa açıyorum çünkü. Bir tanesi ön yüzey. Şurada görebileceğiniz. Steam Deck'in bütün boşluklarını var bakın. Şuradan görebiliyorsunuz. Bu ön yüzey. Üstü de var şurada. Üste takabiliyorsunuz. Bu da orijinal arka kapağı kullanıyorsanız arka yüzey. Ben bu deseni beğendim. Hoşuma gitti. Siyah üzerine sarıyı her zaman severim çünkü. Bu sticker'ı aldım. Dediğim gibi zibilyon tane farklı aksesuar var. Farklı deseni var daha doğrusu. Oradan siz de beğendiğinizi alabilirsiniz. Bunları takmayı bilmiyorsanız bir bilenden yardım isteyin. Ve en güzeli sıcak hava tabancasıyla ısıtarak takmanız ömürlük olur, çıkmaz. Eğer bir kere yapıştırayım hep öyle kullanacağım diyorsanız. O yüzden oto film camı takan yerlere gidip rica ederseniz onlar çok güzel takarlar bunu. Onların işi çünkü bu.
Bana göre olmazsa olmaz ön cam. Tempered glass, kırılmaz cam dediğimiz. Paketten 3 tane geliyor. Açıkçası ben bu gelirken kırılır diye düşünmüştüm ama adamlar çok güzel kutuyla göndermişler. Yani bu köpüğü kırmaları lazım. Çin'den bana kırılmadan geldi. Bu şekilde. Bunda şey yok. Nasıl tarif edeyim size? Işık yansıtma özelliği yok. Glowing yok yani. Eğer sizin cihazınızın ekranı ışığı kırıyorsa tamam. Eğer kırmıyorsa bundan almayacaksınız. Işık kıran versiyonları da var. Onlardan da alırsınız ama bu ucuz. Bir sonra aldığım arka kapak aldım bir tane. Çünkü benim bir soğutma projem var. Ama büyük ihtimal ben bu arka kapağı kullanmayacağım. Bu arka kapağı satabilirim o yüzden. Bu arka kapak bu şekilde. Şöyle açılıyor da. Aynı Nintendo Switch'te olduğu gibi dayamak için bir tane arkada parçası var. Şu gördüğünüz yüzeyler tamamıyla açık. Bu arada bunu bu şekilde tutuyorsunuz Steam'deki. Düğmeleri burada bakın. Malzeme kalitesi güzel. Fena değil. İçi de böyle. Arkası da böyle. Açıkçası ben bunu almamın nedeni bunu aldım. Şu yüzeyi kesip çıkaracaktım. İçinden tornavidası ve kullanacağınız vidaları da geliyor. Yani yedek Nintendo Steam Deck'iniz için yedek vidalarınız da olmuş olur bu paketle. Dediğim gibi ben bunu %90 satacağım. Eğer almak isterseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Aldığım fiyata veririm. Öyle söyleyeyim. Beklememiş olursunuz. Aldığım fiyata veririm. Dediğim gibi bunu keseceğim. Oraya başka bir şey takacaktım. Bu şekilde kutusuyla geliyor. Bir sonraki aldığım ürün ise soğutucu. Şimdi benim Steam Deck'te biliyorsunuz ki ısınma sıkıntısı var. Ve soğuttuğunuz zaman çok güzel değerlerde overclock yapabiliyorsunuz. Ben de mıncıklayan bir adamım. O yüzden şu şekilde bir soğutucu aldım. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu ne? Öyle arkasında eğer Çinceniz varsa okursunuz. Bu bir Peltier soğutucu. Peki Peltier ne? Peltier bir tane tabaka düşünün. Bu tabakanın bir yüzeyi soğukken diğer yüzeyi ısınır. Soğuk taraf bizim soğutmak istediğimiz parçayı soğutur. Sıcak tarafı ise bir fan ya da başka bir şekilde tekrar soğutursunuz, serinletirsiniz. Şimdi bu normalde telefon tablet soğutucusu.
Şu şekilde bir metal plaka var. Bunun arkası yapışkanlı. Bunu tabletinizin arkasına yapıştırıyorsunuz. Bu da mıknatıslı bu arada. Bunu böyle getirdiğinizde bu buraya yapışıyor, duruyor, bu soğutuyor. İçinden bir adet Type-C normal USB kablo çıkıyor. Ve bunu çalıştırdığınız zaman cihaz soğuyor. Şimdi ben bunun incelemesini yapacağım. O yüzden yüzeysel anlatıyorum size. Ama bir kere bir çalıştırayım. Böyle merak eden varsa, almak isteyen varsa alır. Bunu nasıl monte edeceğimi keseceğim falan demiştim. Siz kafanıza göre anlarsınız. Ben çok güzel bir kapakçı buldum. Yani daha doğrusu 3D printer olan bir arkadaşı buldum. Sağ olsun Discord sunucusundan Özkan buldum, meraklı adam. O arkadaşa istediğimizi verdik. 3 boyutlu yazıda çizdi bizim için. Arka kapak basacak. Siz de istiyorsanız alabilirsiniz. Şimdi ben önce şunu göstereyim. Bu benim dandirik Covid'den kalma normal termostatım. Şu anda oda sıcaklığında gösteriyor. Bakın şöyle kendimi tutayım. O da 27.6 derece. Bu da soğutucunun arkası. Bakalım sıcaklığına. Şu anda 23.7 derece olarak gösteriyor. Şöyle iyice tutabilirsem, evet. Bunun üzerinde iki kademeli bir hız ayarı var. Şimdi birinci kademeye getirdim. Bak çalıştı. Böyle bir de pavyon gibi ışık modu var. Diyor ki ben diyor 10 derece, 9 derece, 8 dereceye düştüm. 7 dereceye düştüm. Şimdi bu öndeki fan aslında şu yarda gördüğünüz heatsink'i soğutuyor. Bu heatsink peltier'i soğutuyor şu anda. Çünkü peltier'in diğer tarafı soğuk. Uf, buz gibi olmuş. Şimdi burada bize ne gösteriyor? 3 derece gösteriyor. 2 derece gösteriyor değil mi? Bir bakalım. Bu benim termostat sıcaklık ölçer ne kadar düzgün bilmiyorum ama bu arada arkası ufaktan şey yaptı. Görebiliyor musunuz? Bakın. Soğudu lan. Aha bakın parmağımla iz çıkartabildim. 6.6 8 yerine göre değişiyor. 12 6.4 Değil mi? 23 derece, 24 dereceydi hatta. Şu anda 0 gösteriyor. Şöyle bir döneyim. Benim arkada bir tane şöyle çoklayıcı var. Derecesini de gösteriyor. Kaç voltla çektiğini de gösteriyor. Bir kapatalım önce. Evet, şu anda 9.1 volt çekiyor. Bir aşağıya aldığımda 9.1 volt 2 amper çekiyor. Bilmiyorum. Kamera oradan çeker mi? Şöyle çekeyim hatta zoomlarım belki. 9 volt 2 amper çekiyor. Maksimum aldığım zaman kapattı.
Neyse, 9 volt 2 amperle çalışıyor ve soğutuyor. Bu soğutucu ile ilgili çok güzel bir planım var. Eğer başarılı olursam gerçekten Steam'deki 40-50 derece sıcaklıklarda çalıştırmayı düşünüyorum. Eğer öyle bir şey olursa muhteşem. O zaman cihazı gerçekten ağlatırım. Ağlatırım. Şimdi gelelim son aldığıma. Bu kadar aksesuar aldık. Bu kadar pahalı cihaz aldık. Bunu nasıl taşıyacağız? Şimdi ben 512 GB'lık modelini aldım. Çünkü neden? Güzel bir çantası var. Ama bu çantayı taşımak zor. Elle taşımak zor. Poşetinden çıkartayım. Aha da şöyle harika bir çanta aldım. Üstü tamamıyla deri kaplı ama sert, korunaklı. Arka tarafı yumuşak ama siz bu şekilde ister sırtınıza takın, ister çapraz takın, ister önden çapraz takın. Artık nasıl takılıyorsa şöyle. Keyif sizin. Arkası lifli yapıya sahip, fermuarlı. Adaptörünü koy, ne bileyim ıvır zıvırını koy, cüzdanını koy. Çanta sonuçta yani. İçini açtığınızda ise içi daha harika. Bu arada şuradan askı yeri var. Buradan tutamaç yeri var. Burada omuzunuza asıyorsunuz. Omuza asma yerinin altı kelepçeli. Bunu çıkartıp diğer tarafa takabiliyorsunuz. Sağınıza solunuza göre. Şuradan şöyle göstereyim. İki tane takma yeri var. Ama açık ve net söyleyeyim. Şunu tak çıkarlı yapsaymışsın be birader. Ben bunu çıkartıp bu şekilde elimde bir çanta gibi de taşımak isterim. Bunu böyle elime aldığım zaman alttan haya gibi sarkıyor. Beğenmediğim tek tarafı bu. Fermuarları güzel. Şöyle açılıyor. <clears throat> Bakın. Şöyle ışığı da kesmek istemiyorum. İçi kadife. Çizmez. Şurada kelepçesi var. Hatta bunu biraz daha göstermeye çalışayım. Üstten ışığı açayım. Echo, turn on studio light.
Okay.
Evet. Şimdi böyle daha güzel görürsünüz. Bakın. İçi kadife. Çok güzel bir malzemesi var. Ve dediğim gibi Steam'deki yüzük oyun buraya koyuyorsunuz. Bu ön camı koruyor. Taktıktan sonra arkadan klipsini takıyorsunuz. Mıh gibi duruyor. Diğer tarafına gelelim. Işık açık kalsın. Şurada bir tane böyle bir parmak girecek kadar bir göz var. Mesela external NVMe SSD'niz var. Aha tak buraya gitsin. Şuraya bu şekilde elim girecek kadar bir şey var. Buraya başka bir şey koyabilirsin. Burada daha büyüğü var.
Ivır zıvırınızı, her şeyinizi buraya koyabilirsiniz. Ha, bunun içine bir tane gamepad sığdıramazsınız. Zaten o kadar da büyük bir çanta değil. Bu hafif de Steam Deck'i yanıma alayım, sağa sola gideyim dediğiniz muhteşem bir çanta. Ben buna bayıldım. Çok da pahalı değil ya. Yani 400-500 lira civarı bir fiyatı var ve gayet memnun kaldım. Bence bunu birçok kişi satın alacaktır diye düşünüyorum. Echo Turn off Studio Light.
Okay.
Evet. Steam Deck için aldığım şimdilik aksesuarlar bunlar. Yani ben aslında NVMe disk kutusu, işte ondan sonra hub switch falan da var. Ama onları daha önceki videolarda size göstermiştim. Bir tane Steam Deck geçmişti elime. Bilal kardeş sağ olsun. O kendi Steam Deck'ini göndermişti mıncıklamam için. Orada göstermiştim. AliExpress'te gözüme çarpan iki tane daha Dock Station var. Görsellerini şu anda gösteriyorum. Onların da linklerini koyacağım ama almadım. Yani almak isterseniz risk sizin. Bir tanesi zaten Steam Deck için üretildim ben abi diyor. İçime NVMe disk de takabiliyorsunuz. Takıyorsun, üzerine koyuyorsun. Adaptörün kablosunu takıyorsun. İş bitiyor. Canavar gibi çalışıyor. Diğeri gene yine Mac'ler için üretilmiş. Macintosh makineler için üretilmiş. Adamlara sordum. Steam Deck'te çalışır mı kardeş dedim. Abi hakikaten çalışır dedi bana. Elin Çinlisi. Ne kadar güven olur tartışılır ama ondan bir tane alıp deneyeceğim. Çünkü benim işime daha çok gelir o. Küçük bir parçası olduğu için küçük takarım, kenarda kullanırım. Güzel bir ürün. Hem üzerine normal Type-C giriş de var. Bu da bir avantaj benim için. Çünkü normal Dock Station'ların %90'ında sadece USB-A girişi var. Yani bir de normal USB kablo girişi var. Onun da 5 gigabitlik limiti var. Ama Type-C'den bağlandığı için o Type-C'ye 10 gigabit bağlantı veriyor. O yüzden güzel bir avantaj. Linklerini atarım, bakarsanız incelersiniz. Video bu kadar şimdilik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, faydalı olmuştur. Aldığınız ürünler olursa videonun yorumlar kısmına yazın. Kimler ne kullanıyor görmüş oluruz biz de. Aldıktan sonra yorumlarınız olursa onları da yazın lütfen. Zaman geçtikçe, kullandıkça deforme oluyor mu olmuyor mu biraz şöyle bir bilgi bankası olmuş olur bu videoda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.